ŞIRNAK'TA aniden bastıran yağmur nedeniyle vatandaşlar ıslanmamak için saçak altlarına sığındı. Şırnak'ta öğlen saatlerinde aniden bastıran yağmur sel veya su taşkınlarına neden olmazken vatandaşların yağmura hazırlıksız yakalandığı görüldü. Yağmurda ıslanmamak için bina altlarına sığınan vatandaşlar yağmurun dinmesini bekledi. Ömer Uyar adlı vatandaş yağmurun bereketi beraberinde getirmesi dileğinde bulunarak uzun zamandır Şırnak sıcaklıklarla boğuştu. Yağmura hasret kalmıştık. Umarım yağan bu yağmur bereketi de beraberinde getirir dedi.
Uzun zamandır biliyorsunuz yaz sıcaklığına karşı bayağı bir sıcaktı. Ee, uzun zamandır yağmura hasret kalmıştık. Bugün yağmur yağıyor çok şiddetli bir şekilde. Umarım bereketi de beraberinde getirir.
Eylem Ürper adlı vatandaş da yağmura hazırlıksız yakalandıklarını ifade ederek sıcak geçen yazın ardından serin havayı özlediklerini söyledi.
Beklenmedik bir durum aslında ama yani e, bu sıcaklıktan sonra böyle yağmur yağması yani çok iyi oldu.
Ama bekliyor. Anne ki.
Mehmet Çakın adlı vatandaş ise şunları söyledi.
Yağmurun yağması aşırı sıcakların gitmesiyle beraber e, çok iyi oldu aslında. E, bu yazı çok sıcak ve çok bunaltıcı bir şekilde geçirmiştik. Artık havanın sıcaklığı gitti. Yağmur kışı beraberinde getirdi artık. E, aslında bir yandan da kötü. Şu an Şırnak'ta olsun, başka yerlerde olsun binlerce, on binlerce Suriyeli arkadaşlarımız var. Onlar dışarıda, biz içeride. E, gönlümüz pek buna razı kalmıyor. Allah onların yardımcıları da olsun diyoruz.